Yasemin Liva.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annem bana bir deney hazırlamış ama ben hiç bilmiyorum. İki adet su, iki adet mandalina. Bu ne ki? Bundan nasıl deney yapılır düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum.
Yasemin Nivacığım, aslında bu bir deney de olabilir. Yoksa bir şeyleri öğrenmen amaçlı da hazırlanmış bir şey olabilir. Basit bir şey. Sen tahminin var mı?
Bunu soyalım mı? Mm-mm. Soyalım mı bunu?
Ben sana söyleyeceğim ne yapman gerektiğini. Biraz bekle. Malzemelerimiz iki kavanoz su. Ama iki kavanozdaki su da aynı. Hiçbir farkı yok.
Evet.
Şimdi mandalinanın birini soyup bir kavanoza atacağız. Diğerini soymadan bir kavanoza atacağız. Bakalım neler olacak sonra.
Şimdi açayım mı?
Hı hı, soyabilirsin.
Ay. <laughs> Açamadım ya, soyamadım.
Ama mandalinayı parçalamadan soy, tamam mı? Yuvarlak kalsın.
Peki. Ay. O zaman parçalamadan atacağız suyu.
Evet, hiç parçalamadan yuvarlak olarak atacağız mandalinayı.
Ay. Anne ya, açamadım.
Ver bakalım, at bana.
Al. Tuttu ya. <laughs> Arkadaşlar annem nasıl tuttu, ben bile tutamıyorum.
Bakalım sen tutabilecek misin? <laughs>
Okulda bile ben tutamıyorum topu bir kere.
Evet, beceremiyorsun o işi pek.
Evet, okulda bile tutamamıştım topu.
Evet. Baykuş kız maskemizden kurtulduk mu?
Evet.
Vaz mı geçtim baykuş kız olmaktan?
Evet. <laughs> Pijama bu.
Dikkat et, tamam mı? Sakın parçalama maskeyi, e, mandalinayı. <laughs>
Maske diyorum zaten.
Maskeyi çıkarttın ya, kafam orada kaldı.
Şaşkın anne.
Evet, biraz şaşkın olabilirim.
Güzel bir deney.
Evet, biz deney yapıyoruz. Bak, TikTok hilesi değil.
Atalım mı? Atalım.
İstediğin istediğin kavanoza atabilirsin. <laughs> Yüzüyor.
Yüzüyor. Dalmış.
E bu dipte kalıyor.
<laughs>
E neden böyle oldu Yasemin? İkisi de mandalina.
Ben bunu ben bunu okulda denemiştim.
Bu deneyi denedin mi okulda?
Evet ama mandalinasızdı.
Neyle denemiştiniz?
Oyuncaklarla.
Oyuncaklarla. Tahminin var mı peki, bir mandalina batarken diğeri neden batmıyor? Soyulmuş olan neden batıyor?
Ağır olduğu için batmıyor ve hafif olduğu için batıyor.
Hafif şeyler genelde batmaz, yüzeyde kalır. Ağır şeyler dibe çöker.
O zaman bu ağır, bu hafif.
Bence bu işte bir şey var.
Ne?
Biraz daha düşün bakalım, bir tahmin yürütmeye çalış.
Bu ağır.
Hayır, ağır hafifle alakalı bir şey değil bu.
Anlamadım anne ya.
Bak şimdi ben sana anlatayım, ister misin?
Hı hı.
Ama çok iyi dinle beni.
Tamam.
Tamam mı? Soymadığımız mandalina var ya, onun kabuğu havayı içinde tuttu ve aslında bir balon görevi gördü.
Evet. Yok artık. Zaten balon gibi görünüyor şöyle.
İşte bir balon gibi oldu. Ama diğer mandalinayı soyduk ya, ara boşluklara su girdiği için, içinde hava boşluğu kalmadığı için mandalina dibe çöktü.
Bunda yani hava boşluğu hiç yok.
Hayır, onda hava boşlukları var.
Bunda yok.
Evet. O bir balon gibi düşün onu. Kabuğu onu korudu.
Balon.
Evet.
Balon. Şimdi balon gitsin mi dibe?
<laughs> Gider mi acaba?
Balon. Gitmedi. Balon. Ama dibe de çoktu, sonra geri geldi.
Evet.
Öyle ya.
Ama sonuçta yukarıda kalıyor değil mi?
Evet.
Yüzüyor.
Balon balon.
Ama diğer mandalina hep dipte. Bu deney de böyleydi. Ne öğrendin?
Ağır. Ağır yukarıda kalır.
Hayır, içinde hava olduğu için o yukarıda kaldı. Diğerinde hava olmadığı için kalmadı. Ne diyorsun arkadaşlara?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayalım. Mua, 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 mua.